Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun e, konusunu hemen kısaca özet geçeceğim. Bir hafta oldu video çekmeyeli. Bugün e, artık arıcılığa giriş, e, arıcılık için neler yapmalıyız, nasıl bir kovan almalıyız, arımızın yönü ne tarafa bakmalı, e, onlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü yeni alacağız arıyı. E, alacağız ama nasıl bir arı almalıyız, hangi mevsimde hangi arı güçlüdür, sonra hangi kovan tercih etmeliyiz ve aldığımız arıyı koyacağımız yer ne tarafa bakmalıdır? Kuzeye mi, güneye mi, doğuya mı, batıya mı? Onlarla ilgili biraz e, uygulamalı gösterme olarak alacağım. Arkadaşlar, kovan alırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey e, bulunduğunuz yer. Yani bir Erzurum'la bir Karadeniz bölgesi farklı. Karadeniz sıcak fakat nemli, Erzurum soğuk fakat nemsiz. E, böyle bir yer. Dolayısıyla Erzurum'da alacağımız kovanlar özellikle e, termo kovanlar olması lazım. Çünkü kışın hava eksi otuz derece, eksi kırk dereceye kadar bazen çıkabilir, düşebiliyor. E, dolayısıyla arı soğuktan ölmüyor arı diyoruz. Arı, arıyı öldüren nem diyoruz. Soğuk değil diyoruz ama burada arkadaşlar eksi otuz, eksi kırk bayağı bir soğuk yani. Bu artık burada arı yaşaması için sizin de ekstra kovanları izole etmeniz gerekir. Burada problem şu olur. Arılar e, çerçevede, aynı çerçevede kaldıkları zaman e, salkım oluştururlar ve ısıtırlar kendilerini. Hava ne kadar soğuk olursa olsun. Fakat o çerçevedeki bal bittiği anda bunların çerçeve değiştirmeleri gerekir. Çok soğuk havalarda arılar çerçeve değiştiremez. Bütün olarak diğer çerçeveye geçemedikleri için oldukları çerçevenin balını yerler. Bir sonraki çerçeve, çerçevede bal olmasına rağmen o çerçeveye geçemezler. Bu dediğim uzun süre soğuk olan günlerde. Hani bugün soğuk, yarın sıcak oldu. Hani sıcaktan kastım aşırı soğuk olmadı. O sorun değildir. Şimdi tercih edeceğimiz kovan. Önce dediğim gibi Erzurum'da termo kovanlar tercih edeceğiz. Karadeniz bölgesinde altı komple açık olan kovanları tercih edeceğiz. Şimdi e, bu kapak, burası strafor arkadaşlar. Bunu kendim yaptım. Strafor bu yüzey komple strafor. Sebebi de sıcak tutması. Yani üst taraf sıcak olması lazım kovanımızın. Çünkü kovanımızın izole eden üst tarafıdır. Niye? Soğuk hava aşağıya çöker, sıcak hava yukarıya çıkar. Yukarısı izole olursa kovan üst taraf her zaman sıcak olur. Alt tarafın soğuk olması önemli değil. Mühim olan üst tarafın izole olması. Şimdi kovanımız bu, kasamız bu. Ben özellikle sizlerden altlık ayrılabilen kovanlar bulabilirseniz onları tercih etmenizi istiyorum. Mesela bunu gördüğünüz gibi altı komple ızgaradır. Evet, şöyle. Hatta bu çık çıkabiliyor da bu ızgarası.
E, artı e, varova çekmecesi vardır. Şimdi altı komple ızgara olması sebebi nem, rutubet olayı olmaz. Arı da üşümez. Burada eksi on yedi on sekiz dereceyi gördük bu kovanlarla. Arılar bomba gibi çıktı ilkbahara. Şimdi e, böyle bir kovanımız olacak. E, kovan altlığımız olsa daha iyi. Niye daha iyi? Şundan. Kış bitti ve ne oldu? İlkbahar başladı. Kovan temizliği bizim için çok pratik bir şey olacak. Yani nasıl olacak? Kovanımız burada. İçinde çerçevelerle arılar var. Böyle full olduğunu düşünelim. Hatta kapağını da kapatalım. Ben ne yapacağım? Kovan temizliği yapacağım. Nasıl yaparım? Alırım kasamı, kaldırırım. Soğuk, sıcak fark etmez. Yapacağım şey bunu dökerim içine arılarını veyahut da hep yakacaksam, dezenfekte edeceksem o zaman ne yaparım? Yeni bir altlık koyarım. Bu şekilde temiz, dezenfekte edilmiş bir altlık. Sonra kovanımı tekrar yerine koyabilirim. Bu şekilde. Bu birinci avantaj. İkinci avantajı ne arkadaşlar? İkinci avantajımız şu. Oğul zamanları. E, oğul kontrol yapmak için normal teker teker çerçevelere bakılır. Ana memesi dikmiş mi dikmemiş mi diye. Fakat bu kovanlarda yapacağımız şey şu. Altı kaldırıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Çerçeveler burada. Duman veriyoruz alttan körükle. Duman verdiğimiz zaman arı içeriye çekiliyor. İçeri çekildiği zaman çerçevelerdeki bu alt taraflarda ve yan taraflarda olan e, ana yüzüklerini görebiliyoruz. Zaten oğul atacak arı çerçevenin altına veya yanlarına yapar ana yüzüklerini. Yani ana memelerini. Dolayısıyla biz dumanı verdiğimiz zaman arı içeriye giriyor ve çerçeve kaldırmadan kolaylıkla alt tarafı görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, eğer arımızı Mart ayında alıyorsak fazla bir çerçeve almamız gerekmiyor. Arımızın böyle çok bir çerçeve olması gerekmiyor. Fakat eğer arımızı biz Mart ayında değil Nisan'da alacaksak biraz daha güçlü olması lazım tabii ki. Yani bu arı Haziran ilk haftasına kadar Karadeniz bölgesi için kestane yetişmesi lazım. İki çerçeve, üç çerçeve var, o zamana kadar kestane yetişmez. Yaptığımız e, amelelikten, hamallıktan başka bir şey olmaz. Dolayısıyla Mart ayında alırsak zayıf kovan da alabiliriz. Fakat Nisan ayında alacaksak arımızı e, veyahut da Mayıs ayında alacaksak çok güçlü bir kovan almamız gerekiyor ki bal hasadını yapabilelim. Ha ben bal hasadı benim için güzel olsa olur, olmasa da olur. Ben arıcılığı öğrenmek istiyorum diyen arkadaşlar varsa tabii onlar e, zayıf arı alıp arıcılığı daha iyi öğrenebilirler. Evet. Şimdi ee, Ben özellikle arıcı arkadaşlardan kovan alırken, e, özellikle acemi arıcılardan kovan alırken güçlü kovan almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, arı zayıfsa zaten niye zayıf? Yani anası iyi olsa zayıf olmaz o arı. Bu şekilde düşünüyorum. Tabii belki değişik e, çevre faktörlerinden dolayı zayıf olabilir ama biz bunu bilemiyoruz. Şu an bizim aldığımız güçlü kovan, yani Mart ayında, demek ki anası iyi ki bu arı güçlü. Bunu da göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Buyurun, ee, şimdi arıların e, yön, uçuş yönleri neden güneye bakmalıdır, onunla ilgili videomuzu izleyelim. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar şu anda bir video paylaşmak istiyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi kovan altında polenli, soğuktan ölmüş, felç olmuş, tekrar kovana çıkamamış bir sürü arı var. Bu benim için tanıdık bir problem ama bu kadar çoğunu hiç ilk defa görüyorum. Komple arkadaşlar bu taraf gördüğünüz gibi yerler polenli. Şöyle iyice gösterelim. Polenli. Hep o gördüğünüz şeyler arı. Hiç yoksa burada arkadaşlar iki üç çerçeve arı var. Gördüğünüz gibi altı olduğuna polenli arılar kovan altına doğru gitmişler. Sebebinin ne olduğunu biliyorum ama maalesef bu sorunu çözmek için çok arı taşımam gerekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ta nereden başlıyor? Tam arılar buradan başlıyor. Böyle kovanın altına kadar arı. Ve arılar görüyorsunuz kovana konamıyor. Yere düşüyor. Yere düşen arı bir daha kovana geri çıkamıyor. Bunun sebebi de arkadaşlar bu taraf kuzeye bakan taraf. Dolayısıyla yer soğuk. Şimdi henüz tam yaz gelmedi. Bir de güney tarafına göstereceğim şimdi. Bu tarafta kovanımın güneye bakan tarafı. Yerde hiç arı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç ölü arı yok. Polenli, yani normal ölü arı olabilir de polenli yani çalışan arı yok. <clears throat> Bu taraftaki arılar kovana konuyor. Konamasa bile, yere düşse bile tekrar kovana çıkabiliyor. Çünkü bu taraf diğer taraftan daha sıcak. Bu sıcaklık bir iki derece olsa bile arının felç olması için gerekli olan sıcaklığın üzerinde olduğu için arı e, felç olmayıp tekrar kovana geri dönüyor. Fakat diğer tarafta soğuktan dolayı yere düşen arı Felç oluyor ve daha yukarıya çıkamıyor. Alt taraf soğuk. Evet arkadaşlar. Bu demek oluyor ki bu mevsimde, yani şu anda e, Mart'ın yirmi biri bugün. E, bu mevsimde bu kadar arının yerde olması demek, e, arının gelişiminde bayağı bir zayıflık olması demek. Şu an güneşli bir hava. Gördüğünüz gibi dış ileri taraflarda güneş var. Dolayısıyla arı fark edemiyor dışarının sıcaklığını. Uçuyor, çalışıyor, geliyor. Fakat benim olduğu, arının olduğu yerde güneş yok. Niye? Bu ağaçların, evet, ağaçlar gölge yaptığı için. Ama her halükarda bu taraf diğer tarafa göre daha sıcak. Bu her sene bu şekilde oluyor. Sadece bu sene değil. Geçen sene de böyleydi. Onu bildiğim için yere e, arı tekrar yukarı belki çıkar diye yere böyle bir bez sermiştim. Ama o da işe yaramamış. E, ama nispeten belki birkaç tane arı kurtulmuş olabilir.
Evet arkadaşlar, bugün on beş Nisan iki bin on dokuz. Az önce izlediğiniz videoyu yirmi bir Mart'ta çekmiştim. Aşağı yukarı bir yirmi beş gün sonra tekrar arıların soğuktan dolayı yerde felç olarak, e, kaldıklarını gördüm. Burada önlem olarak, e, kovanın önüne bir rampa koymuştum. Büyük bir sunta parçasını koymuştum ki arılar oradan tırmanıp tekrar kovanlarına girebilir mi diye. Ve gördüm ki evet, biraz nispeten biraz daha iyi. İçeriye tırmanarak giren arılar var. Fakat hala yerde bir sürü arı ölüsü var. Gördüğünüz gibi felç olmuş arılar. Bunlar şu anda ölü değiller. Şu anda bunlar felç olmuş durumda. Literatürde buna arı felci diyorlar. Yani sıcaklık alt derecenin altında olduğu zaman arılar hareket edemiyor ve felç oluyorlar. Bunu denemek için yerde bir araya toplanmış salkım halinde yüz kadar arıyı toplayıp güneş gören bir yere bıraktım. Yarım saat sonra bu arılar tekrar uçup kovanlarına geri döndüler. Yani bunlar ölmemiş, henüz ölmemiş, felç olmuş arılar. Fakat bu gece daha soğuk olacağı için muhtemelen ölecekler. Evet, şu an rampamı görüyorsunuz. E, arılar yukarıya çıkamamış. Rampada kalmışlar. Evet, bir miktar arı sağda solda her tarafında var. Uçuş tahtasının önlerinde, yerlerde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.